İskenderun'da birçok yer asfaltlanıyor. İskenderun Belediyesi şehir genelinde asfalt çalışmalarına yoğunluk verdi. Sanayi sitesiyle Modern Evler Mahallesi'ni birbirine bağlayan ana yol tamamı asfaltlama çalışmalarıyla devam ederken Barbaros Mahallesi'nde de ciddi bir çalışma gözleniyor. Uzun yıllardır okulların önündeki bozuk olan yolların tüm asfaltı kazınarak yerine yeni asfaltlama çalışması başlatıldı. Barbaros Mahallesi'nde yapılan çalışmalar devam ederken bozuk olan asfaltların tamamı sökülüp yerine yenileri dökülüyor ve birçok vatandaş yapılan bu çalışmaya teşekkür etti.